İmam Hazreti Muhammed Bakır Peygamberimizin evlatları bunlar. on iki imamdan. Şöyle buyuruyor. Bu meselenin sahibi İmam Mehdi bir yalnızlık döneminden geçecek. O yalnızlık döneminde korumaya ve güce ihtiyacı olacağı için, ona zarar verilmemesi için yanında otuz kişi bulunacaktır. Korumalar olacaktır diyor. otuz kişilik koruması. Bu bir mucize. Bak korumalar, belirli bir grup olarak korumalar olacaktır gençlerden. Onun için, onlar için diyor, şehir ne güzel bir ikametgahtır. İstanbul için söylüyor. Bak ne güzeldir diyor. Tayyip bir belde. Beldetün tayyibe. bin dört yüz elli üç veriyor ebcedi. Güzel bir beldedir. Biharul Envar cilt elli iki sayfa yüz elli üç hadis numarası altı. Bak korumalarının yaklaşık otuz kişi kadar olacağını söylüyor. Ama kaldığı ikametgahın ve şehrin güzel olduğunu vurgulamak için de diyor ki onlar için şehir ne güzel bir ikametgahtır diyor. Demek ki güzel bir evde kalacak. Tabii kız erkek karışık buradaki şey. Anlam. Çünkü hadislerde öyle diyor. Kız erkek karışık diyor.